Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Let's Ball 6 oynayacağız. Bir baktım yani. Böyle buldum. Bu ne? Yani Red Ball'a benziyor. Birazcık yani. De gidemiyorum diye zıplıyor. Değişik bir oyun. Evet. Bu değişik bir oyun arkadaşlar. Bu fazla. Yani diğer Red Ball gibi değil. Şimdi burada Let's Ball 6 yeni bölüm gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen, yoksa beni desteklemiş olursunuz. Onun için de reklam yok ha. Abi reklam gelebilir. Ölmedik. Çünkü başlar yani oyunu yeni yüklediğim için hemen ölmeyelim ya. O da checkpoint'te. Oo! Bu diğer Red Ball'daki gibi düşman değil. Kaleydi ama bu yani tahta kale. Şu altınları alırım, belki bir şey yarar. Red Ball'da ama biz yıldız alıyorduk. Bunda yani bu ne? İlla bunu alacağız. Bu ne? Böyle düz gidince oluyor. Neyse ilerleyelim. Arkadaşlar 3 tane topluyorduk Red Ball 4'te. Ama bunda yani para topluyoruz. 50 kuruş verdirek gibi. Among Us. Ana. Arkadaşlar ben bunu alayım mı ya? Alayım alayım. Among Us'la oynayalım biraz. Hemen ben bunu alıp geliyorum. Arkadaşlar aldığımda nereden yani? Nereden şeyi kıyafet giyeceğimi anlamadım. O yüzden başladım. <clears throat> Yani reklam izledim de yani. <clears throat> Normal niye çıkmadık biz? Şu altını alalım. Yani bir tane kıyafet alırız belki. De ama nereden alacağız işte. Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Şunu hoppalak. Ama bunlar çok güzelmiş ha. Biraz zıplayacağımdır. Hoppalak. Çok güzel. Mantarlar. O ne ya? Bir şey var. Taşta bir şey var la. Bunun resmini çekeceğim ben.
Şöyle resmini çektim. Şimdi bakıyorum hemen. Arkadaşlar şimdi resmini çektim burada. Şimdi nerede? Bu ne şimdi? Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bu ne acaba? Değişik bir şey var. Taşın burasında. Bu ne acaba? Neyse. Arkadaşlar oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar oyuna girdim. Yani o neydi taştaki şey acaba? Yani değişik bir şeydi taştaki şey ya. Ana! En başa attı biraz. Niye? Atmadı mı? Oy. Oy ölmeyeyim. Atmamış, atmamış. Tamam. Biz buradan geldik. <coughs> Tamam balak. Ya taştaki şey yani ortada bakın şu an bir şey var. O ne acaba? Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Geçtik yoruma. Niye canavar hiç gelmiyor böyle bomba yani? Red Ball'da bomba var mıydı? Unuttum ya bombalı. Ha vardı vardı. Bombalı şey. Bir tane. Demirli bomba. Oo. Burası yalnız şey mi? Yani burası para şey. Hani böyle atlıyoruz ya da ver. O para şeyler mi? Şunu alamadım. Hoppalak. Ya abi. Etrafında döndüm ha. Şurada da kaçındık. Yok. Oyun kasmış. Hoppalak. Aldık bunu da. Hoppalak hoppa. Al işte. Arkadaşlar reklam geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar reklamı geçtim de arkada şeyler kaldı. <coughs> Mıknatıs almışız demek ki. Bütün paralar geliyor çünkü. <coughs> Bunlar ne yapıyor? <coughs> Bunlar ne yapıyor ya? Ha biz altınlı bölüme gelmişiz.
Hadi bakalım. Ne, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklam geçelim mi ne? Abi işte kıyafetleri nereden alıyoruz? Aa, buldum skin. Ama ben bunu alabilir miyim? Ben şu albümünü mü alsam? Ben bunu alacağım. He, bu paralıymış. Tam reklam izleyeceğim bunu çok sevdiğim için. Arkadaşlar şimdi aldım bunu, seçtim yani. Bakın. Şimdi oynayalım hadi. Oha, para para göz oldu. Parayı çok mu seviyor ki? Uuu, elektrik çıkıyor bak sen. Şuna o balak. Aha, para kaçırdık. Dur. Alalım paraları. Paralar önemli çünkü kıyafet alıyoruz onlar. <clears throat> Elektrik çıkarıyor. Bakın arkadaşlar. Elektrik çıkarıyor. Of. Şunları da alalım. Of. İttiriyor. Gözü niye kapattı bu? Ay. İlerleyelim. Kazandık. Akşam 10. levelde kapatacağım videoyu. Hangi yorum reklamı? Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Ne diyor? <clears throat> Ha. <coughs> Kıyafet aldık yani. <coughs> Arkadaşlar kıyafeti de aldık. <coughs> Yani kaç saattir öksürüyorum ben de. Şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar burada da yani demiştim size, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yoksa yeni bölüm geliyor bu yani Red Ball altını şunu alalım. Arkadaşlar yalnız yani oyun oha patlayacak. Arkadaşlar yalnız oyun yani <clears throat> Red Bull'a benzer bu oyun. Red Ball 6'ya. Ne? Top atıyor. Kuş. Hemen şöyle çıkacağım. Yani. <clears throat> Arkadaşlar buraya yani direkt geçtik. <clears throat> Öldürdük de geçtik. Aa, Huggy vardı. Aa, niye biz bu topa dönüştük?
Arkadaşlar orada Huggy vardı. Reklamla izleyeceğiz. Ama almayacağım onu. Video bitince alacağım. Şu an 9. leveldeyiz arkadaşlar. İlerleyelim hoppalak. Ay, ay, uf, uf. Batmıyor mouse'a. Çıkamadım oradan, şimdi çık. O çok hızlıyım. Arkadaşlar şimdi 10. level'e geçince bırakacağım demiştim ben size. Başlayalım. Şimdi zaten kayıt da çok oldu arkadaşlar. Yani bakalım. Ana ses çıktı telefondan arkadaşlar. İki tane vurdu ya. İki tane ses çıktı. Nereye bak ben gidiyorum. Oo, wow. Sakin dostum. Hop. Abi ben ölmüyorum. Ha, hile var ya. Gel. Gel baby baby. Şu altına almam lazım. Oy. Değmedi. Hop. Şunu alalım. Hayır. Allah'ım sen bana sabır ver oldum. Bak sen level fail. Anne kazanmadık. Bakalım. Ama boss'ta varmış ya. Boss'ta diğer bölümde oynarız. Arkadaşlar. Ama gidelim. Onu kasıyor. Hoppalak. İlerleyelim. Ay dikkatli olmam lazım. Su vardı evet. O yüzden dikkatli oldum ben de. Arkadaşlar. <coughs> Burada videoya ben kapatacağım da reklam çıktı. Arkadaşlar reklamı geçtim. İlk önce şunu da alalım. Öyle.
Şey yapalım da. İşlerini niye göstermedi? Neyse. Arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay diyerek videoyu kapatıyorum. Bay bay. Aa, durun arkadaşlar, durun. Bakın. Yani her zaman diyoruz ama Burak'ı unutmadınız. Oyuncu Leon. Like atıp ona abone olup bildirimleri açın ona da. Tamam mı? Bakın bekliyorum hadi. Bekliyorum. Yaptınız mı? Tamam. Şimdi videoyu kapatabilirim. Bay bay diyerek videoyu kapatıyorum. Bay bay.